Yaşlandıkça derideki kırışıklıklar artıyor <laughs> ve buna yapacak çok bir şey de yok. En fazla yaşadığı, nasıl yaşadığımıza da dikkat edebiliriz, sağlıklı yaşayabiliriz ki yaşlandığımızda daha iyi olur. Ama bu konuda ciddi tıpta, tıp sektöründe, sağlık sektöründe ciddi gelişmeler var aslında. Mesela bu haber onunla alakalı. Cildin, bayağı cilt hücrelerinin, deri hücrelerinin yaşını otuz yıl gençleştirebilen bir çalışma. Tabii çalışma erken safhalarında. Şimdi okuyacağız tam olarak neymiş ne değilmiş diye. Ee, başlıyorum <laughs> okumaya, bakalım neymiş ne değilmiş. Gerçekten güzel şeyler oluyor özellikle tıp alanında, dünyada. Ee, hayırlısı. Şimdi önce bir haberi beraber yorumlayacağız. Ondan sonra da e, size bir tane ödev vereceğim haberle alakalı. Ve size P D F'sini de video açıklamasının en sonuna koyacağım. Bu okuduğum tüm on tane haber okuyacağım. Bu level iki buradaki. B bir oluyor Türk, e, İngilizce'de orta seviye. Bunların hepsinin P D F'sini içinde metin ve egzersizlerle beraber videonun sonuna koyacağım. Video açıklamasının sonuna. Devam edelim. Baş, e, başlayalım. <clears throat> Younger looking skin. Younger daha genç demek. Younger looking daha genç, daha genç görünümlü demek. Younger looking skin daha genç görünümlü cilt veya deri diyebiliriz. Cilt diye çevirelim zaten. İnsanlardan konuşuyoruz çünkü kimse derim demez <laughs> genelde, cildim der herkes. Şimdi people spend billions of dollars trying to look younger. İnsanlar harcıyor diyor. Spend harcamak. Billions of dollars. Milyarlarca dolar harcıyor diyor. Trying to look younger. Try denemekti. Dene, den, e, to look younger. Look görünmek. Younger daha genç. Yani daha e, daha genç görünmeye çalışmak için diyor. Burada to için anlamına geliyor. Daha genç gö- e, görünmeye çalışmak için insanlar milyarlarca dolar harcıyor diyor. Burada şu kalıp güzel bakın. Billions of dollars. Bu bir sayı söyleme biçimi. Milyarlarca dolar. Mesela thousands of dollars deseydi binlerce dolar. İşte tens of, uh, tens of thousands of dollars dese on binlerce dolar. Ve sadece para da değil. Atıyorum hundreds of chairs. Yüzlerce sandalye. Hundreds of people. Yüzlerce insan. Bu böyle kullanılan bir kalıp. Devam edelim. Companies make uh, thousands of creams and pills for our skin to look younger. Şirketler yapıyor. Ne yapıyor? Binler, bakın aynı şeyi kullanmış. Thousands of creams and pills. Binlerce krem ve haplar yapıyor. Cream, krem, pill, hap yapıyor. For our skin to look younger. Ee, our skin cildimizin to look younger. To burada için demek yine. Burada amaç e, amacını söylüyor. To look younger daha genç görünmesi için. Ee, şirketler binlerce işte krem, pil, e, hap yapıyor.
Scientists have tried for decades to slow down the aging process. Bilim insanları have tried, denediler. Have ve böyle E D'li veya üç, üçüncü hali bir şeyi görürseniz yani o geçmiş zaman yorumlayabilirsiniz genel olarak. Bilim adamları denediler. Neyi denediler? For try. For decades. Ha, on yıllar boyunca denediler diyor. Ee, on yıllardır deniyorlar veya diyor. Decades on yıl demek. To slow down the aging process. Neyi deniyorlar? To slow down. Slow down yavaşlatmak demek. Yavaşlatmayı deniyorlar. Neyi? The aging process. Aging yaşlanma demek. Aging process süreç demek. Yaşlanma sürecini e, yavaşlatmayı deniyorlar. Buna çalışıyorlar. on yıllardır. Now, şimdi, artık veya e, scientists made a breakthrough. Bilim insanları made, yaptılar. Ne yaptılar? A breakthrough. Bir um, aşama kaydettiler. Make a breakthrough bu, bu da kalıptır. Beraber kullanılır genelde. E, diyelim çok belki gelişme olmayan veya biraz sıkışan alanda bir anda güzel bir gelişme olduğu zaman bu making a breakthrough olmuş oluyor. Öyle düşünün. Büyük aşama kaydetmek gibi Türkçe karşılığı. They have found a method uh, to time jump cells in our skin. Bir metot buldular, bir yöntem buldular. Have found, buldular demek yani burada. Ne buldular? Metot buldular. To time jump cells in our skin. Ne için metot bulmuşlar? To time jump. Zaman atlatmak için, zaman atlatması yaptırmak için neye? Cells in our skin. Cell hücre demek. Cildimizdeki hücrelere zaman atlatmak için bir yöntem buldular diyor. The scientists are from a research institute in the U K. Bilim insanları are from, bilim insanlarının nereden olduğunu söyleyecek şeyler şey. I am from <laughs> Turkey demekle, demekle aynı şey. The scientists are from uh, a research institute in, in the U K. Neredenlermiş bunlar? Bir araştırma enstitüsündenmişler in the U K. Birleşik Krallık'tan, İngiltere'den yani. U K'nin açılımı United Kingdoms. Uh, bir Türkçe karşılığı Birleşik Krallık. Devam edelim. They say they can turn back the aging clock in cells by thirty years. Diyorlar, onlar diyor ki, onlar diyor ki ne diyorlarmış? They say they can turn back. Ne yapabiliriz diyorlarmış? They can turn back. Turn back, turn döndürmek, çevirmek. Back de geri. Yani geri çevirebileceklerini söylüyorlarmış. Neyi geri çevirebileceklerini söylüyorlarmış? Turn back the aging clock in cells. Hücrelerdeki yaşlanma saatini geri by thirty years, otuz yıl geri döndürebileceklerini söylüyorlarmış. Tahminen şeyden bahsediyor gibi anladım. Biyolojik yaş diye bir şey var. Aslında siz siz tarih olarak baktığınızda diyelim yirmi yaşınızdasınız, otuz, kırk yaşındasınız neyse. Ama egzersizinizi yaptıysanız, yediklerinize dikkat ettiyseniz, uykunuza dikkat ettiyseniz, sağlığınıza genel olarak dikkat ettiyseniz kırk yaşında olabilirsiniz ama aslında vücudunuzun biyolojik yaşı otuz beş olabiliyor, otuz olabiliyor veya otuz yedi otuz sekiz olabiliyor. Genç olabiliyorsunuz veya hiç dikkat etmediniz mesela yıllar boyunca. Ne bileyim sigara migara içtiniz, sağlığınıza zarar veren bir sürü şey yaptınız, uykunuza dikkat etmediniz vesaire vesaire. Güya kırk yaşındasınız ama vücudunuzun biyolojik yaşı elli olabiliyor mesela. Siz sanıyorsunuz ki kırk yaşındayım ama vücut elli yaşında hissediyor. Öyle düşünün. O yüzden daha gençken, daha özellikle gençler için de daha da kritik bu. Daha gençken dikkat etmeye başlamanız lazım. Şu an bir hastalığım yok, o zaman bir hastalığınız patlayınca dikkat etmeyeceksiniz zaten. Şu an dikkat edeceksiniz ki ileride bir hastalık patlamasın. Hasar birikiyor vücutta. Ka- kaç yaşında olursanız olun sürekli bu dikkat etmeniz lazım sağlıklı yaşam biçimi. Devam edelim. otuz yıl deri e, cilt hücrelerinin yaşını geri çevirebiliyorlarmış. This could make our skin look younger. Bu, this, bu geri çevirme olayı this could make, yapabilir, ne yapabilir? Could make our skin look younger. Bu bizim cildimizi look younger. Look görünmek demek. Younger daha genç. Yani cildimizi daha genç göründürebilir diyor. Bu, burada bayağı güzel bir kalıp var. Şu make our skin look younger. Bir şeyin uh, make it look younger diyor mesela. Burada şu make burada bir şeyi yaptırmak, bir şeye sebep olmak derken make ile make'ten sonra o şeyi koyuyoruz. Make it look younger mesela burada e, o öyle olmuş oluyor. Şimdi başka örnek de versem bu konuda. Mesela bir örnek vereyim. I made him do his homework. Ona ödevini yaptırdım. I made him do his homework. Ve I made him do his work. Ona işini yaptırdım. Ona ben işini yaptırdığımı nasıl söylüyorum? Bu make'i kullanarak söylüyorum. Make'in ikinci halini burada kullandım. Yaptırdım dediğim için. İşte gelecek zaman olsa I will make him do his work mesela gibi. Devam edelim. Um, the scientists say their work is still at an early stage. Bilim insanları diyor ki their work, işleri, çalışmaları is still, hala, still hala demek, at an early stage. Erken safhada, erken aşamada. Stage aşama, safha, bölüm gibi. But it could help people look younger in the future. Ama it could help, it dediği bu e, çalışmalarından bahsediyorlar. Ama çalışmaları could help, yardım edebilir, could ebilmek diye yorumlayabilirsiniz. Yardım edebilir kime? İnsanlara. Hangi konuda? People look younger in the future. İnsanların gelecekte daha genç görünmesinde yardımcı olabilirmiş bunların çalışmaları. The scientist, uh, the scientist's new technique could change medicine and health. Bilim insanlarının yeni tekniği could change, değiştirebilir. Tıbbı, medicine, tıp and health uh, ve sağlığı değiştirebilir. Researcher Doctor Uh, Diljit, Diljit Gill said, Araştırmacı doktor Diljit Gill dedi ki, "We've only tested this technique in skin cells." We've only tested. Biz sadece test ettik. Neyi? This technique. Bu tekniği in skin cells. Ee, cilt, deri hücrelerinde. Cell hücre demekti. We are excited to see if we can use it across other cell types. We are excited. Heyecanlıyız. To see. Görmek için heyecanlıyız. If we can. Eğer e, if dediği bir şeyi yapacak, yapabilecek miyiz, yapabil, yapamayacak mıyız? O konuda heyecanlı. Neyi yapabil, neyi yapıp yapamayacağı konusunda heyecanlı. Excited to see if we can use it. Ha, kullanabilip kullanamayacağımız konusunda heyecanlıyız. Nerede? Across other cell types. Diğer e, diğer e, hücre tipleri tiplerinde de. Across demek biraz e, kapsamak gibi düşünün. Yani bir sürü burada hücre olduğunu düşünün. Across dediğim zaman, across cell types dediğim zaman böyle bir şey kastetmiş oluyorum. Tam Türkçe karşılığı aklıma gelmedi. Bakayım ne diyecek o çeviri. Hmm. Yani tam burada olmamış da. Buradaki çeviri tam karşılamıyor. Ama anladınız tahminen ne dediğimi. Devam edelim. It could be used. Bu, bu arada şeye dikkat edin bakın. Onu hemen söylemiş olayım. O da kritik bayağı. Bu haberleri okuyoruz. Kanalımı eğer ta- aboneyseniz, takip ediyorsanız bayağı fazla böyle okuma videoları var kanalımda. Şimdi ama şunu yapmayın sakın. Sizin amacınız, bu haberleri te- kendiniz de okuyun bu videolar dışında. Amacınız sizin her şeyi yüzde yüz çevirmek değil. Ben burada çeviriyorum çünkü size anlatabilmem lazım. Pardon. Ben burada çeviriyorum çünkü size anlatabilmem lazım. Evet, pardon. Ha, ne diyordum? Yani burada olay şu. Ben sizin an- <laughs> size anlattığım için doğal olarak hepsini güzel çevirmem lazım. Nasıl çevirdiğimi açıklamam lazım. Nasıl anladığımı, şey yapabildiğimi, tekniğini, biraz yöntemini size açıklamam lazım. Kalıpları öğretmem lazım. Ama siz kendiniz bunu okurken, kendiniz anlarken sizin amacınız yüzde yüz her şeyi çevirmek olmasın sakın. Sizin amacınız anlamak sadece. Ne dediğini anladınız mı siz kendi kafanızda? Belki Türkçe karşılığı aklınıza gelmiyor anladığınız şeyin. Ama ne dediğini kendiniz anladıysanız problem yok. Sizin amacınız ne bileyim çevirmen falan <laughs> olmak değil sizin amacınız. <laughs> O yüzden ona dikkat edin. O bazı öğrencilerimde gördüğüm bir hata. E, o şeye düşmeyin yani. Amacınız anlamak. Tamam, bu bir numara. Bunu her zaman aklınızda bulundurun. Devam edelim. It could be used to help other parts of the body. Ee, it dediğimiz ne? It dediğimiz bu teknikten bahsediyor hala, değil mi? It could be it could be used. O, bu kullanılabilir diyor. Kullanılabilir. To help other parts of the body. Yardım etmek. To burada için demek. Şimdi bize kullanılabilir ama niçin kullanılabilir? Amacını açıklayacak. To help, yardım etmek için other parts of the body.
Other diğer, part parça, kısım, of the body. Body de vücut. Yani e, diğer kısımlarına of the body, vücudun yardım etmek için kullanılabilir. Burada şurası hafiften kritik. Could be used. Bu pasif cümle. Kullanılabilir, yapılabilir, edilebilir. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Could, should, must vesaire fark etmez. Yani bu tip şeylerde be geliyor. Be'den sonra da ya şu eylemimizi mesela burada use, kullanma eylemi. Buna ed getiriyorum sonuna veya işte üçüncü hali varsa bu eylemlerin üçüncü halini kullanmanız gerekiyor. Devam edelim. It could also be used to treat skin problems uh, such as burns and acne. It could also be used, ayrıca kullanılabilir diyor. Ne, ne için? To treat skin problems. Treat, uh, tedavi etmek. Neyi tedavi etmek? To treat skin problems. Uh, cilt problemlerini tedavi etmek için de kullanılabilir diyor. Ayrıca such as, such as for example'la aynı şey. Bazen biraz farklı kullanıldığı, kullanıldığı da oluyor ama burada o şekilde kullanılmış. Örneğin demek. E, ne dedik? Ayrıca cilt problemlerini, deri problemlerini e, tedavi etmek için de kullanılabilir. Örneğin yanma ve akne. Akne sivilce olması lazım. Ve sivilce. Bu arada okunuşu akne diye değil bunun. Okunuşu biraz farklı. Acne. Acne. Tamam. Şu ac, şurası da ne. Acne. Sivilce demek dediğim gibi. Devam edelim. <clears throat> The new technique could also help to heal cuts more quickly. Yeni teknik aynı zamanda ayrıca yardımcı olabilir, yardım edebilir. Neye? To heal cuts. Heal iyileştirmek veya iyileşmek. Burada iyileştirmek anlamında kullanmış. To heal cuts, kesiklerin iyileştirilmesine yardımcı olabilir. More quickly. Daha hızlı iyileştirilmesine yardımcı olabilir. Another researcher said, if you cut yourself, it will take uh, quicker to heal the wound. Bir diğer araştırmacı dedi ki, if you cut yourself, eğer kendini kesersen, e, <laughs> accidentally falan diyebilir burada. <laughs> Bilerek kendini kesmekten bahsetmiyor herhalde. E, accidentally bu arada kazara, yanlışlıkla. By mistake yine yanlışlıkla demek. Mesela I cut myself by mistake. Kendimi yanlışlıkla kestim demiş oluyorum. Size ekstra bilgi olsun. Eğer kendini kesersen it will take quicker to heal the wound. Hmm. Quick de hızlı demekti. Daha hızlı to heal the wound. Heal iyileştirmek, yine iyileşmek. The wound, wound yara demek. Yani yaranın eğer kendini kesersen yaranın iyileşmesini, iyileşmesini daha çabuk yapacak diyor bu uh, teknik. The scientists said their work might help us look younger. Bilim insanları dediler ki çalışmaları might help us, bize yardım edebilir. Might ihtimal belirt bildiriyordu. Ee, yar, yardım edebilir de etmeyebilir. Edebilir bunlar diyor. Yardım edebilir to uh, look younger. Daha genç görünmemizde bize yardım edebilir. It could actually reverse the aging process. It dediği hala bu çalışmadan bahsediyor. Bu çalışma could actually reverse. Çalışma aslında reverse um, Geri çevirmek, ters çevirmek. Tamamen e, geri çevirebilir diyor. Geri döndürebilir diyor. Neyi? The aging process. Yaşlanma sürecini geri çevirebilir diyor. Yani e, bu eğer geçenlerde bir haber okumuştuk bir alt seviyede. Şimdi ödevinizi vereceğim bu arada. O haberde örneğin şey vardı. Bir domuzun domuzla genetiğiyle oynuyorlar mesela. İnsana nakledilebilecek bir kalp yapıyorlar domuzun içinde. Sonra ona insan nakli, onu insanla naklediyorlar mesela. Ben yine şeyden bahsetmiştim. Direkt e, laboratuvarda üç boyutlu yazıcılarla özellikle organ yapıyorlar mesela şu anda ve bayağı ilerlediler. Şu an insanlarda kullanmıyorlar ama bayağı ilerlemiş bir çalışma. Yani tıpta gerçekten çok farklı <laughs> gelişmeler var ve çok güzel gelişmeler var. Eğer böyle devam ederse bayağı e, insan ömrü daha da uzayacak, yaşam kalitemiz daha da artacak, sağlık kalitemiz daha da artacak gibi hani şey, şey düşünmeyin yani işte yok hava kirleniyor, çevre sıkıntıları var vesaire vesaire. Bunlar gerçek mi? Gerçek. Ama e, genel olarak aslında refah seviyemiz, sağlık seviyemiz hepsi gittikçe artmaya devam ediyor yapılan çalışmalarla yani. İnşallah o kirliliktir vesairedir onların da üstesinden gelmek lazım. Şimdi ödeviniz bu. Burası. E, az önce okuduğumuz paragrafta boşluk doldurma yapıyorsunuz. Yapın, kontrol edin. İkinci paragrafta yapın. İsterseniz ayrıca e, burada şeyler var. Farklı çalışmalar da var. Bu farklı çalışmalardan da yapabilirsiniz. E, <laughs> abone olmadıysanız bu arada olmayı unutmayın. Ödevlerinizi yapın. Güzel çalışın. E, açıklamanın sonunda ödevinizde habere linkte. Sonra da sonraki videodan, sonraki haber videosundan devam edebilirsiniz. Başarılar, kendinize iyi bakın.